Evet, marketteki en saçma şeyleri topladım. Şimdi diğer markete gidiyoruz. Evde bunların deneme videosunu çekmek istiyorum. Gerçekten o kadar yoruldum ki. Arkadaşlar tipime bir süre bakmayın. Şu anda gerçekten kendimden geçtim. Çantamı da çıkartmadım. Bunları sizinle hemen denemek istiyorum. Güneş kaçmadan hemen deneme videosu yapacağım. Bunu yeni gördüm. Eti Gold diye bir şey. Hemen bunu da denemeye başlayalım bence. Bu marketteki antin kuntin şeyleri alıp denemeyi çok seviyorum. Şöyle şu şekil. Böyle sanki hem ekşi hem tatlı bir tat var. Aslında ben daha çok tuzlu ve tatlı bir tat bekliyordum ama karamel sos dolgulu bisküvi parçacık kaplamalı marshmallow bisküvi diyorum. Yani böyle çok farklı bir tadı yok. Ama ben hafiften bir ekşi tadı aldım. Neden bilmiyorum. Ben küçükken bunlara bayılıyordum. Şu metreli şeyler, jelibonlar. Ben zaten genel olarak jelibon seven bir insanım. Ve çok seviyorum. Ve bizim evde küçüklüğümden beri kesin bir şey var. Jelibon yasak, kola yasak. Bizim evde bunlar kesin yani artık hani asla alınmaması gereken şeyler. Ve ben böyle arada tek başıma markete girdiğim zamanlarda vesaire jelibon alırım. Çünkü ben de jelibon çok seviyorum, tam aksine. Şöyle bir şey aldım. Bunun tadını beğeneceğimi çok düşünmüyorum ama denemek istedim. Şöyle bir şey daha aldım. Şu an diğer marketten aldığım bir şey daha vardı. Onu da tadına bakayım. Şöyle bir şey aldım. Bunu şu an yemeyeceğim ama bunu da çok seviyorum.
Mesela bu. Bunu çok severim. Yani bunu çok severim. Çok severim.
Uzun zamandır tüketmediğim şeyler bunlar. O yüzden böyle canım çekti, almak istedim. Diğerleri böyle farklı şeyler değil. Bunlar daha çok farklı şeyler. Bunları böyle hızlıca deneyelim. Bunu birazını yeğenime verdim yolda. O yüzden açık. Tadı güzel ama böyle bir daha alır mıyım bilmiyorum. Şunu denemek istiyorum. Buram buram şu anda ne kokuyor biliyor musunuz? Hani içinde asla muz olmayan bir gofret var ya, muzlu gofret. Tam o kokuyor. Tadı da aynı o gofrete benziyor. Üzerine çikolata. İçinde de bisküvisi ve marshmallow var. Çok beğenemedim dediğim gibi. Şöyle bir ışık yapsam bize nasıl olur acaba? Şöyle. Bence şu an bir tık daha iyi.
Şöyle. Ama hala aynı tat. Ve ben bu ekşiliğe, bu şeye bayılıyorum ya. Bunu merak ettim. Şöyle bir yılan. <laughs> Yaşıtlarım büyümüş, başka şeyler yaparken benim yaptığım alışveriş. Biraz sert ama tadı çok güzel. Sanırım bu kadar. Evet. O zaman yarın görüşürüz. Evet, şu an şöyle bir ortamda çalışıyorum. Ben hala Ramazan süslerimi kaldırmadım. Sabahtan beri 3 tane mekan değişikliği yaptım. Şu anda böyle birazcık çalışmam lazım. Uzun yani birkaç gündür geldim. Ve ya hiç çalışmıyorum ya da oturup 4-5 saat boyunca çalışıyorum. Ortam yok. Gerçekten benim bir ortam yok. Evet, merhabalar. Şu an saat 4'ü 12 geçiyordu en son videoyu başlattığım zaman. Bu saate kadar uyumadım. Bu aralar zaten uyku düzenim şu an tamamıyla bitik durumda. Birazcık ablamla falan sohbete daldık. Öyle. Bu saate kaldım. Dedim ki yatmayayım, sabah namazını bekleyeyim. Yoksa ben eğer şu anda yatarsam sabah namazım kaçacak, Allah korusun.
Öyle. Çok fazla konuşmadan size birkaç bir şey göstermek istiyorum. Kendime yaka mikrofonu aldım. Biraz araştırdım, böyle bayağı bir araştırma yaptım ve satın aldım. Kaç gündür aslında gelmişti ama şeyini bekliyordum. Aldığım yaka mikrofonun ucu bu şekilde ve benim telefonuma girmiyor. O yüzden böyle bir kendime dönüştürücü aldım. Kaç gündür bunun elime ulaşmasını bekliyordum. Bu da elime geldi ve hem bu videoda denemek istedim hem de bakmak istedim. Bunu sizinle birlikte deneyeceğim. Açıkçası şöyle bir şey oldu. İlk bu elime geldiği anda hemen bir deneme yaptım. Sanırım bundan dolayı bilmiyorum. Annemin telefonuna mesela bu giriyor. Bu uç giriyor kulaklık bölümüne. Ve annemin telefonuyla zaten bu geldiğinde, bu yaka mikrofonu geldiğinde bir deneme yapmıştım. O zaman çok memnun kalmıştım ama kendi telefonuma taktığımda sanırım dönüştürücüden dolayı bilmiyorum. Böyle sanki sesi güzel almadı gibi. Ama şimdi deneyeceğim.
Evet, şu an sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Umarım sesim şu an güzel geliyordur. Neyse, konuya dönecek olursak, bugün böyle akşama kadar sadece çalıştığım ve böyle kendi halime kaldığım bir gündü. Benim için verimli oldu birazcık kısmen. Çok fazla değil. Bu aralar uyku düzenim çok fena şaştı. Ramazan'dan sonra kendimi iyice salmış durumdayım. Bu benim için aslında iyi olmadı. Bunu birazcık düzene sokmam lazım. Tabii o düzene sokma kısmı şu anda olmayacak. Bu video birazcık aslında şeyi kapsıyor. Düzensiz geçen birkaç günümü kapsıyor. Çünkü benim her zaman günlerim düzenli geçmiyor. Ve genelde verimli olduğum zamanlarda video çektiğim için herkes beni veya ne bileyim diğer insanları çok verimli sanıyor. Yani çok verimli günler geçirdiğimi sanıyor. Şu anda hayatım aşırı düzenli gitmiyor tabii ki de. Bu durum için de kendime çok kızmıyorum aslında. Güzel bir Ramazan geçirdim ve kendime ufak bir tatil verdim diyebilirim. Hatta YouTube'la alakalı da böyle bir tatil vermiş gibi oldum. Buraya da böyle 2 hafta video yükleyemediğim oldu. Anlatmak istediğim aslında bu videoda size göstermek istediğim bir şey vardı. Bu videoyu çekme amacım da aslında öyleydi. Birazcık daha böyle hani normalde olsa biraz daha kendimi düzene sokup hani hayatımı düzene soktuktan sonra böyle bir video çekmeye devam etmek istiyorum. Bazen sosyal medyada görüp böyle kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlar oluyor. Ama herkesin hayatı da sosyal medyadaki hayat gibi de değil. Ben bununla alakalı çok önceden bir video çekmiştim diye hatırlıyorum. Şu an aklıma geldi bu arada. Sessiz vloglar çektiğim zamanlarda sanki atmıştım öyle bir şey. Birkaç gündür ruhen gerçekten kendimi kötü hissettiğim bir dönemdeyim ve genelde böyle 2 ayda bir, ayda bir yaşadığım bir durum oluyor bu. Ama kendimi toparlamaya çalışıyorum. Biraz daha kendime gelmeye çalışıyorum ve bugünlerde kendime tamamıyla izin vermeye çalışıyorum. Ben şu anda izindeyim açıkçası. Hani tamam, kendimi kötü hissediyorum ve birkaç gün kötü hissedeceğim. Şu anda kendimi mutlu etmek için bir şey çabalamıyorum aslında çok fazla.
Çünkü bu benim vücudumun hakkı aslında. Şu anda benim kötü hissetmem çok normal ve çok doğal ve bunun için kendimi asla sıkmıyorum. Bu dönemimde burada böyle ufaktan bir yansıtmak istedim. Çünkü her zaman güzeli yansıttığımda yanlış anlaşılabileceğini düşünüyorum ve bu videoyu izlediğinizde birazcık aslında rahatlamanızı istiyorum. Çünkü kimse sosyal medyadaki gibi değil. Kimse kötü zamanını sosyal medyada paylaşmıyor. Herkes şunu paylaşıyor. Herkes mutlu olduğu ve paylaşmak istediği hayatını paylaşıyor. Böyle ufak bir açıklama yapmak ve yeni mikrofonumun deneyini yapmak istedim. Şu anda bence sesim böyle aşırı iyi gelmiyor. Arada videoyu durdurup baktım ama böyle bilmiyorum yani şu an dediğim gibi deneme aşamasındayım ve birazcık aldığım dönüştürücüden dolayı olduğunu düşünüyorum. Öyle yani ben de burada birazcık profesyonelleşmeye çalışıyorum. Beni takip ettiğiniz için, bana destek verdiğiniz için özellikle bazı takipçilerim var. Gerçekten her videonun altına yorum yapıyorlar. Hatta bazen şöyle bir şey oluyor. Bana böyle kötü bir yorum geldi diyelim ya da beni eleştirilen bir yorum geldi diyelim. Takipçim benden önce o yorumu görmüş ve ona cevap vermişti. Beni eleştirdiğinden dolayı o kişiye kızmış ve o kişiye bir cevap vermiş. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Ben daha yorum görmeden destek almışım bir yerden. Geçenlerde kendi 5000 abonemi kendi takipçimden yorum olarak haber aldım. 5000 takipçin olmuş hayırlı olsun diye yorum geldi. Dedim ki 5000 takipçim mi olmuş ya falan deyip o kişiden öğrenmiştim mesela. O zaman videoya devam edelim. Şimdi kendime ufak bir ortam hazırlayıp sabah namazını bekleyeceğim inşallah.